Başla.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Bir gün tanıtacağım, yarın belki tanıtmayacağım. Hadi başlayalım. Burada benim yapıştırdılarım var. Böyle. Burada da ip atlamam şeylerim var. Burada şöyle istiyorum.
Önce bir genel bakalım istersen Buğlem. Buğlem'in odası. Pembiş pembiş.
Pembe rengi çok seviyorum ben çünkü. Moru da. Şimdi odamı tanıtacağım.
Burada neler var Buğlem?
Burada benim aletlerim, oyuncaklarım, şeylerim var.
Oyun kartlarım var. Kıyafetlerim var.
Kıyafetlerim var burada istiyorum.
Burada da kıyafetlerim var. Her tarafımız oyuncak. Çünkü Buğlem oyuncaklarla oynamayı çok seviyor.
Burada resim kartlarım var, kitaplarım.
Burada resim boyama yaptığın kağıtlar var değil mi Buğlem?
Burada da taşlarım, oyuncağım.
Burada yatıyor musun sen?
Evet.
Çok güzel.
Burada da anneannem yatıyor tek başına.
Burada? Evet.
Burada da oyuncaklarım var, masam var burada da, burada da şey, şey var.
Ne çok oyuncağın var Buğlem senin. Bugün bu oyuncaklarla sana video çekelim, tamam mı?
Tamam.
Mesela kasiyer videosu çekebiliriz, mangal videosu çekebiliriz.
Ve burada da camlarımız var şöyle.
Böyle kapatmışın aydınlık gelsin diye galiba.
Evet.
Burada da patruşka var.
Evet.
Payduşka. İçinden çıkıyor mu onların?
Çıkıyor.
Oo, neler çıkıyor acaba bakalım. Uuu, içinden içinden bol bol çıktı.
Bu kadar işte.
Onları toparlar mısın şimdi? Ve toplamayı çok sever Buğlem odasını. Hep odasını Buğlem toplar. Değil mi Buğlem?
Evet.
Buğlem anlat istersen toplarken.
Toplarken ben şöyle yapıyorum. Şunu şöyle yapıyorum. Bu için sığmıyorsa farklı bir şey alıyorum. Sığmıyor. Sığıyor.
Buğlem bugün okula gidecek. Okula gideceği için hazırlandı. Şu an servisini bekliyor. Servisini bekleyene kadar bir video çekelim dedik Buğlem'le. Buğlem'den yapmasını istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.
Yani dur böyle benim arka sayfama yazın.
Evet, sayfasına yazın Buğlem'in. Bu arada Duru Buğlem iki bin on dört doğumlu. beş yaşını doldurdu.
Altı yaşıma geldim.
Evet, anaokuluna gidiyor şu an. Önümüzdeki sene ilkokula başlayacak.
Orada çekeriz tabii.
Okulda da çekeriz değil mi?
Evet.
Çok güzel. Buğlem'in bebekliğinden size fotoğraflar göstereyim. Bu da ayakları. İlk doğduğundaki ayakları. Elsa hastası Buğlem. Anna. Onun figürleri dolu odasında. Niloya bebekleri. Bu okulda yaptığı
İlk günüm çok güzel her şey yaptı. İlk günü şunu yapmıştım. Düşüyor tabii bunlar.
<laughs>
Çok dikkatsiz bunlar tabii.
biraz dikkatsiz Buğlem. Burada yaptığı, okulda yaptığı işler.
Çok zor işler.
Evet, burada kitapları falan var Buğlem'in. Buğlem toplayamadım, biraz geç topladın sanki.
Hı.
Onu da onun içine koyacaksın. Bir dakika. Şöyle. Bunu da bunun içine koyacaksın. Bunu da bunun içine koyacaksın. Ve tamamladı. Yeni yılda şapkalarımız. Buğlem bunları taktı. Kuzenleriyle birlikte eğlendiler.
Yani Ömer, Ekin, ben, Deniz.
Ama onlar senin kuzenlerin değil. Emir ve Balcey vardı değil mi?
Evet.
Yılbaşında. Biz geçen gün yeni bir misafir geldi bize.
Evet.
Arkadaşlarımız geldi.
Yani onlar benim kuzenim.
Evet, arkadaşları geldi. Arkadaşlarıyla. Arkadaşların isimleri neydi?
Ömer, Ekin, Deniz.
Ömer, Ekin, Deniz. Birlikte coştular.
Beni tabii tanıyorsunuz, tanıyorsunuz.
Evet. Bunu biz Buğlem'le beraber yaptık. Ağaç desenimiz.
Gösterelim mi acaba?
Gösterdik. Yok. Onu daha sonra çekeriz. Bu yapıştırmadır. Bayağı bir uğraştık Buğlem'le bunu yaparken.
Evet bak ben şunları yapıştırdım. Hepsini yapıştırdım babam şunları. Evet.
Evet. Başka anlatmak istediğin bir şey var mı Buğlem? Bunlarda var ne var mesela? Bu sepetlerde.
Tokaları.
Tokaları var. Toka hastası, taç hastasıdır Buğlem.
Burada kum boyu şeylerim.
Kumbaraları ve oyuncakları.
Burada da ayakkabıları.
Burada ayakkabıları var.
Şurada da bir şeyler var. Göstereyim.
Onları göstermeye gerek yok. Tamam. Onlar not defterleri.
Yani ben çalışabilirim bunu.
Evet.
Ha?
En alt katta ne var?
Bilmiyorum. Böyle şeyler. Hamuru, taşı, oyuncakları.
Hamurları var. Çantaları var.
Bu kadar işte.
Evet. Başka?
Başka şurada silme, silinmiyor diyorsunuz.
Çok vakit geçiriyor bu yazı tahtasıyla Buğlem.
Silinmiyor diyorsunuz. Bakın.
Buğlem burada bol bol numaralar, harfler yazıyor.
Yazabilirim şimdi de. Yazayım.
Buğlem ismini de yazabiliyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Buğlem ismini yazabilir misin bize?
Yazarım. Değilsiniz.
Anaokula gitmesine göre şu an
Çocuk bir şurada kalmış.
öğrendi ismini yazmayı Buğlem. Duru. Buğlem'in iki ismi var bu arada. Duru Buğlem.
Şuraya da yazabilirim. Şu çizgi yapayım şöyle de karışmasın.
Tamam. Sen ismini yazmaya devam et. Evet. Harika. İsmini yazdı Buğlem. Okulda Duru diyor herkes.
Göstereceğim.
Biz Buğlem'e Buğlem demek istiyoruz. Ağzımız öyle alıştı çünkü.
Evet. Ondan sonra ismimi yazayım bir tane.
Oraya yazmaya gerek yok.
Tamam.
İstersen daha sonra yazarız yine. Onun için ayrı bir video çekeriz istersen Buğlem.
Tamam.
Başka anlatmak istediğin odanda.
Ee,
Buğlem'in avizesi de böyle. Üstünde Duru Buğlem yazıyor.
hayır. Dur Buğlem yazıyor. Ondan sonra şurada da deniz kızlarım var.
Evet, onlar okula genelde okula gidiyorlar.
Şurada da valizim var görünmez.
<laughs> Valiz, valiz, Elsa'lı valiz.
Elsalı.
O da Elsa'lı. Evet, Elsa hastası olduğumuz için Elsa, Anna.
<laughs> Güler yüz uçak.
Evet, burada da taçları var Buğlem'in.
Evet.
Buğlem taçlarını gösterebilir misin?
Dağıtarım.
Yok, çok, çok dağıtmadan.
Böyle fundayım var. Yani burada tavşanım var.
Evet.
Oluyor bana tabii. Böyle oluyor. İşte.
<laughs> Yarma gül. <laughs> Bir sürü. Bunların hepsi taç. Buğlem taç hastası olduğu için anneannesi ve annesi ona bol bol taç alıyor.
Çünkü saçımı kestirdi. Beni tanıyamazsınız tabii.
Evet, saçı eskiden çok uzundu Buğlem'in. Şimdi kestirdik saçlarını.
Uhu.
Arkanı dön bakayım, göstereyim saçlarını. Evet.
Takmayı öğrenin çocuklar. Ben şimdi gösteriyorum.
Önce saçlarını atıyor. Harika oldun.
Şurada da fonelerim var.
Ponesi ve müzik seti, müzik seti var.
Müzik
Müzik dinliyoruz oradan.
lambam. Orada da ismim yazıyor tabii.
Orada da ismi yazıyor. Buğlem'in odası bu kadar. Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet. Beğen atmayı unutmayın. Yorumları beğenin.
Yorumları, evet, beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz diyor arkadaşlar.
Evet.
Herkese görüşmek üzere.
Bye bye.